Oh. Schon beide hier drinne.
Wow.
Ne oldu?
Acayip rüzgarlı.
Evet.
Tam uçurma uçuracak hava.
Aynen.
Vallahi baby.
Oho, hoş geldiniz.
Kim gelmiş?
Bilmiyorum. Aa, bir dakika. Bir şey göremedim.
Üzgün adam mı?
Aynen. Üzgün adam gelmiş ve Andrew gelmiş.
Hoş geldiniz Üzgün adam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Andrew. What's up? What's up?
Üzgün adam hayırdır?
Asabiyim ben.
Yok.
Mazeretim var. Na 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 na.
Aynen.
Ha, göster şöyle ben böyle geziyorum mesela şu anda taksilik yapıyorum. Geziyorum bir yerde bir dönerci görüyorum.
Ha, derslerin tamam.
Evde benim
Allah kolaylık
Sorun yok.
oğlan soruyorum oğlum şurada bir
versin.
Amin.
İyi, iyi çalışmalar.
dönerci gördüm bayağı güzel. Hep o biliyor. Hep TikTok'tan takip ediyorlar diyor. Hep TikTok'ta.
Hacım, evet, en önemlisi zaten okulunuz, işiniz.
Yani TikTok'la şeyler meşhur oluyor.
Onlarla götürüyorlar diyorsunuz değil mi?
Bak bana bildirim daha yok.
Yani daha doğrusu damak tadına değil, görsel olarak onlar orada
Hı? Hayret ediyorum ben bu işe.
Gerçekten de şu anda eğitiminiz, işiniz
Adam hiç ömründe yememiştir belki ama direkt oraya gidiyor.
ön hatta olması lazım.
TikTok'tan görüyor.
gidiyor değil mi?
Aynen öyle.
İlk düşündüğünüz onlar olacak.
Tabii ki biz bu bir nevi tavlama metodudur değil mi böyle?
Eğer zaman kalırsa eğlence.
Bakıyorsun böyle öyle güzel tavlıyorlar ki, öyle güzel paketliyorlar ki ürünü. Ürün iyi olmazsa bile mutlaka gidip bir deniyorsunuz.
Evet, evet. TikTok'tan görüyorlar. Bu telefonlardan bakıyorlar.
Andrew, biz de
Görüntüne bakıyorlar. Yorumlara bakıyorlar.
Evet.
çok şükür.
Artık öyle şeylerden takip ediyorlar.
İyiyiz hacım.
Yoksa damak tadına.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hı. Ne güzel gelmiş öyle.
Programımıza renk kattınız.
Yo yo yo.
Kendinize iyi bakın efendim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Vay vay vay. Demet abla hoş geldin.
Evet arkadaşlar, Almanya'nın en ünlü dönercisi Mustafa''s Gemüse Kebap'ı da çalışan
Otur bir şöyle. Enişte nasıl? Yanımda şöyle.
Sen bayağı yakın olmuşsun.
yüreğiyle ne yaptık? Birebir
Ich habe extra Zoom.
İyi yaptın.
muhabbet ettik ve öğrenmek istediklerimizi de öğrendik. Şimdi rahat rahat
Man muss ja nicht alles.
Üzgün ama adam nasılsın?
muradımıza erebiliriz değil mi şimdi?
Umarım üzgün değilsindir.
Bitti. Şimdi müzikle devam ediyoruz.
Andrew sen nasılsın?
Yalın sonralar bizim değil mi? Ondan sonra gelen Mesajlarınızı alın. Orada o nerede mesajınız var?
Aman şey Resul'muş.
Onlar hepsi böyle teker teker başlıyor. Tamam mı?
Aa, üzgün adam Resul'muş. Pardon Resul. Çok isim değiştiriyorsunuz.
Takip edemiyoruz.
Aynen. Doğan selam diyor.
Aleyküm selam Doğan, hoş geldin.
Aleyküm selam Doğan.
Evet, yeni gelen arkadaşlar da hoş geldi. Evet, ich bin gerade am Fahren.
Bir de like'larınızı alsaydık, beğenilerinizi çok güzel olur.
Araba sürüyorum. O yüzden lambalarda ancak kameraya bakabilirim gençler. Kusura bakmayın. Varacağımız yere kadar böyle yapacağız. Ondan sonra normal durumdan devam. Ama ilk önce bir küçük alışveriş yapmam lazım.
Sonra büyük.
Abi biz Emin'in şey pısız kazını da aldık mı?
Biz buradan almadık ki onu. Buradaydı. Bura.
Şey boştu değil mi bizim?
Evet.
Ich glaube nicht, Emin yazdı.
Doğan soruyor nereye gidiyoruz?
Çalışmaya, işe dostum.
Abi çok manyak bir yerde duruyorsun ya. Elhamdülillah Andrew. Biz de iyiyiz. Valla hava bugün çok rüzgarlı ama güzel de güneşli yani. Böyle tam bir sonbahar başlangıcı falan diyebilirim. Yapraklar bile yarı kırmızı, yarı sarı, yarı yeşil. Ya. Sizlerde havalar nasıl? Bir de güzel derece, 24 derece. Allah Allah.
<clears throat> Ya sabahlar serin oluyor. Gün ortası böyle güneş çıkarsa parçalı bulutlu zaten.
Ya, aynen.
Bir yağmur yağıyor, bir açılıyor, böyle güneş çıkıyor. Ama devam böyle şey değil. İstikrarlı bir hava yok yani.
Ya.
Hocam ben soruyorum. Valla şey kanalım açıldı ama ben daha şeye sokmadım. Öyle işlemleri falan. Bilmiyorum, bakayım ya. 4000 saati bekliyorum ben aslında. Komple dolsun da ondan sonra. Ya.
Aynen.
Hoş geldin Aslı ve aleykümselam.
Aslı aleykümselam, hoş geldin. So, evet. Bu köprünün burası da bayağı bir tıkama var yani.
Aynen aynen.
Akıcı bir trafik yok burada. Çünkü karşıdan gelen arabayı dikkat etmem gerekiyor.
Teşekkürler Aslı. İyiyiz elhamdülillah. Sen nasılsın? Güzel gidiyor.
İyidir, iyidir.
Evet. Sen de hayat nasıl geçiyor? Oo, Volki. Hoş geldin. Ve aleykümselam.
Vay Volki Baba. Nasıl gidiyor?
Aa, Andrew <laughs> Andrew soruyor ki abi yenge mi istiyor böyle giyinmeni yoksa senin tarzın mı?
Umarım iyisindir.
Tam retro eldiven falan. Kendi tarzı.
<laughs> Ya bu benim.
Ama bizim tarzımız benziyor yani. O yüzden de benimkisi bazen belli olmuyor. Bazen çok şey giyiyorum. Kumaş pantolon falan filan, gömlek öyle takılıyorum. Bazen doluyor. Bayağı bol pantolon, tişört falan.
Şimdi arkadaşlar bu tarzımızı özel günler haricinde devamlı koruyoruz yani. Güncel hayatımızda gerçekten de böyle hip hop style takılıyoruz. Ama bu eldivenler birazcık şey oldu. Boku çıktı galiba.
Yo, fena değil. <laughs> O da değişik oldu. Vay.
Evet.
Teşekkürler Aslı. Çok iyi, beğendim tarzını diyor. <laughs> Bence de çok güzel tarzı var.
Sağ ol.
Volki diyor ki kötü gidiyor, iyiyim iyiyim, merak etmeyin, iyileşeceğim inşallah. İnşallah.
İnşallah acım falan yoktur. Yoksa sarışınlardan bir tanesini çağır, sana inne yapsınlar hemen.
Vay Mr. Kitty, hoş geldin. Bak ne diyor.
O kedi.
<laughs> Diyor ki işten yeni dönüp yemek gömerek gömmeyi seven gömücü abimizi izlemek. Süper ya.
Cansın. Arkadaşlar ben şimdi birçok influencer'da gördüklerim, adamlar tek videoyu paylaşıyorlar.
<laughs>
Böyle live falan yapmıyorlar.
Evet.
Hiçbiri de bu işle uğraşmak istemiyor. Çünkü adamlar onu iş olarak yapıyor. Ben bunu gerçekten zevk olarak yapıyorum.
Ve bu live'ların yapmam da yani büyük sebebi insanlarla birebir kontağımın olması.
Hı hı.
Maalesef öteki onlarda yok. Hiçbiri de böyle sokakta karşılaşırlarsa bir fotoğraf çekiyorlar, bir şey yapıyorlar. Bitti.
Ben gideyim geliyorum ama o zaman hemen.
Olur, olur, olur.
Tamam.
Ya.
Okey.
Hast du Geld? Ich hab keins.
Ich hab natürlich.
Evet, 16.40 yaptık saatimizi.
Baksana iki cüzdan taşıyor.
Enes Kılıç diyor.
Şöyle. Bir de şöyle.
Biraz sonra bu şarkımızın hemen ardından da mesajlarınıza yer vereceğiz.
O kadar parayı tabii nereye sığdıracaksın?
Aa, ne yapalım, ağır geliyor artık.
Okuyacağız teker teker.
Amin. <clears throat> Andrew, amin. Amin. Şimdi genç arkadaş yani sıkıntı yok, hemen geçer. Unutur ya. İş yaşlanınca zor oluyor. Evet. Kısmetimiz, keşfetimiz kapalı galiba. Fazla yükselmedi niyeyse. Videolarım galiba izlenmiyor mu? Ne yapıyor? Şeylerde, analizlerde yüzde belli, %30'u evet izliyor. %70'i şu anda. Muhtemelen ondan da olabilir. Algoritma kafayı da yiyebilir. Hacım sana şu arkadaki arabanın arkasındaki merdivenleri göstereyim. <laughs> Lütfen kısmet yapmayın gençler. Bolcana çalışın. Bir nevi başlangıçta zarara da girebilirsiniz. Boşuna da çalışıyorsunuz gibi görükebilir. Ama hiçbir şey boşuna değildir. Sarf ettiğin emekler gelip bir gün seni de bulacaktır kardeşim. Ama o işte dileği yapmak gerekiyor. Dilemek gerekiyor. Ne olursa olsun. İş, güç, para, eş, dost. Gerçekten bak dilemeden hiçbir şey olmuyor. O yüreğinde, kafanda olması lazım. Ya. Aynen benim dostlarım var, arkadaşlarım var. Gerçekten de birçok insanla şimdi YouTube sayesinde de tanıştım. Sosyal mecrada da Yani her şey kötü değil. İyi insanlar da var, biliyoruz onun. Farkındayız. Allah hepimizi de böyle işi bilen, güzel, insanı insan gibi baz alan insanlarla mukabele ettirsin, tanışsın. Ne bileyim işte. Gerçekten de. Her şeyin hayırlısını versin Allah ya. Şebnem Gül, merhaba, hoş geldin. Aynısını ben de yapıyorum diyor kedi. Kedi, çalış çalış kardeşim çalış. Vallahi bak boşa çalışıyorum diye düşünme. Çünkü o kapının sana başka kapıların hangi kapılar açacağını bilemezsin. Bir kapıyı bir kapıyı açıyor. Bir kapı bir kapıyı açıyor.
Börek ve poğaça yapmak istiyorum. Hangi peyniri kullansam? Bir annemi arayayım ya da dur bir yapay zekaya sorayım. Yapay zeka, börek ve poğaça yapmak için en iyi peynir hangisi?
Gazi.
Ya salata için hangi peyniri kullanayım?
Gazi.
Peki pizza yapsaydım hangi peyniri tavsiye ederdin?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun hacım.
Hep Gazi diyorsun. Yoksa başka markalar tanıyor musun?
Olur öyle şeyler ya.
Tabii ki hepsini tanıyorum ama sen en iyisini sordun.
Cano geçer geçer. Birazcık acıya katlanacaksın.
Yapay zeka da ağzına kadar biliyor.
Hepsi senin sağlığın için.
Gazi, hayat seninle.
Çok acı bir şey. Gerçekten de ben inneye falan çok kendim dayanamam. İnneden de korkarım. <laughs> Volki, sana bir anımı anlatacağım hacım.
Evet, yine
Ben
karşınızdayım arkadaşlar ve konumuz dönerciler.
Senin bu iğne korkusundan zaten bizim bu nikah işi de bayağı bir gecikti yani.
Biliyorsunuz artık o eski
evet hacım. Şeyde hastanedeyim.
zamanlardan mı desem artık dönercilerin eski tamamen çok daha farklı oldu.
Ameliyat oldum ve bana her gün böyle ağır şeyler,
Biraz önce Gemüse dönerde çalışan elemanı
İlaç.
ilaçlar veriyorlar ki acı hissetmeyeyim diye.
şu anda taksi kullanıyor.
Çünkü karnımın yani yarısı hacım
Bunlar daha çok TikTok dönercileri oldu diyorlar.
bir baştan bir başa yarık yani koca yarık.
Dolayısıyla çok güzel video hazırlıyorlar.
Ve onun acısını hissetmem için bana morfiyum gibi şeyler verdiler.
Reklamları çok güzel yapıyorlar diyor. Ve onları yani sunum şekli, yani produkt, yani ein Produkt tamamen yapılan sunum şekli çok güzel diyor.
İlaçlar verdiler. Ve bana dedikleri arkadaş bu ilaç devamlı kullanıldığında bağımlılık yapıyor ve bazen böyle simptomlar geliyor.
Ama diyor dönerlerin hepsinde diyor, hepsinde demiyor pardon, çok özür dilerim. Döner dönen
Ağrımadığı halde ağrıyormuş gibi davranıyor vücut. Niye?
onun için alsa
Çünkü bağımlı oldu. O ilaçtan istiyor, o ağrı hapından istiyor.
yapabilir. Tabii
Neyse ben bakıcıyı işte çağırdım, dedim ya dedim bende acılar başladı dedim.
Var.
Bana iğne vurur musun?
Bekletiyoruz şu anda.
Gerçekten de o vakitler yani ilk başlarda 7-8 saat giden böyle o acı şeysi 2-3 saate düştü.
Dolayısıyla Almanlar da değil, daha doğrusu marketing çalışanlar artık dönerin sadece tadı değil, sunumu da çok önemli.
2-3 saate düşünce bu adamlar biliyorlar yani bu işi yaptıkları için.
Aa, alışkanlık.
Aynen.
Yarış başladı.
Bağımlılık yapıyor.
Neyse 2 saat sonra bak 2 saat sonra adamı çağırdım ben, hemşireyi.
Furyaydı.
Ha,
Ondan sonra
Dedim
önde.
2000'li senelerde bunlar daha çok böyle sokaklarda yemeğe dönüştü.
ya dedim acı başladı dedim. Herhalde dedim az vurdun ya da şey. Yo dedim normal günlük dozu vurdum dedi.
Ama şimdi son zamanlarda tekrardan
Dedim bir daha yapar mısın dedim.
Arkaya doğru gidebilirsin.
böyle
Yok dedi, olmaz dedi. En azından 8 saat geçmesi lazım.
nasıl bir şey yani fiyat yükselince değer kazandı.
Oha dedim ben bu acılarla 8 saat bekleyemem dedim.
Ben öyle görüyorum. Bakalım
İyi tamam dedi, sıkıntı yok dedi.
bir dinleyicimiz ne diyecek? Merhabalar, kiminle görüşüyorum?
Arabayı park ettim şimdi.
İyi günler, iyi çalışmalar, iyi
Teşekkür ederim.
Volki dinle dinle. İyi tamam dedi. İnne yaparım sana, sıkıntı yok dedi.
Biliyorsunuz döner imalat yeri veya Almanya'da özellikle ülkelere Almanya'nın en büyük şeyi Berlin.
Gitti böyle. Elinde bak yalan söylüyorsam burada gideyim hemen. Yani nefesim nefesim.
E, şşt, hop hop hop.
Doğru.
Ha.
Yani gerçekten de adam getirdi bana şu kadar.
O yüzden Berlin dönerinin bir farklılığı var.
Elim kadar inne getirdi.
Tabii ki şimdi bizim sunacağımız Berlin döneri tamam birkaç yerde çok güzel yiyoruz.
Şu kadar ucu var. Şöyle. Şöyle ucu, arka tarafı da şöyle.
Her yerde yiyemiyoruz belki Berlin'de de olsa.
Yani şu kadar bir dedi tamam dedi, dön götünü dedi.
Bazen de böyle büyük reklamlarda olan şeylerde belki de herkes orası için gelmiştir.
Bu götünden popondan vuracağım dedi bu inneyle. <laughs> Dedim şaka yapıyorsun herhalde hacı dedim.
Biz Berlin'de belki o bulunan yere bir sefer gitmiş değiliz.
Yok dedi. Öyle olması lazım dedi. Yapma dedim ya dedim. Neyse.
Önceden nasıl yapıyordunuz? Şimdi böyle yapıyorsunuz.
Evet normalde burada katete var.
<laughs>
Direkt boğazdan inneyle vuruyor böyle direktmen kalbe.
Dönerin
Evet.
Ondan sonra tilt.
Bir de gerçekten hitap, kana hitap etmeye bazı şeyler.
Çocuktaki o inneyi görünce neyse dedim kalsın birazcık daha.
Belki de saatlerce yemek birinci
O gerçekten o anda da acım geçmişti yani. O an geçti böyle.
<laughs> Korkudan
Biz Berlin'de
Vallahi bak.
acı macı
maalesef
Aynen.
hissetmedi.
nerede iyi döner var, nerede güzel döner var az çok biliyoruz ve biz genelde o dönercilere yöneliyoruz.
Yok şey değil, şaka değil bak. Ondan sonra ne oldu? Lan 5 dakika geçti, acılar artmaya başladı. Ben kıvranıyorum, şey yapıyorum böyle. Yarım saat dayandım, dayanamadım.
Kişi olarak yani.
Evet, sizin
Çıkalım mı?
Evet.
Haydi o zaman.
mesleğiniz nedir veya da uğraştığınız bir şey?
Ondan sonra bakıcıyı tekrardan aradım dedim.
Ben sağ elimde yani ürün pazarlaması.
Gel dedim hacım. Şöyle kıçımı da döndüm. Vallahi dedim.
Evet.
O yüzden bazı şeyleri yani %100 döner veya %100 et veya kıyma döneri veya karışımlı döner olduğu için onları bölgemizi bildiğimiz için biz Berlinli olarak genelde kendi
O iğneyle vurabilirsin dedim. Acayip çok acın. Ondan sonra yüzüme baktı, tamam dedi. Sana inanıyorum dedi. Dön lan kıçını dedi. Şey yaptım, şaka yapıyormuş. Çıkarttı cebinden küçük iğneyle şuradan hemen bir tane yapıştırdı abi.
<laughs> Sen bir de arkanı dönüyorsun ha?
yaklaşımımızı veya fırınımızı yakın olan yerlere
Ben razıydım yani hacım, ne yapayım? Acıyor.
yani
İkiye böldüler seni.
Aman.
Of neyse.
Aa, Şebnem Gül. Hoş geldin. Selam diyor.
Ya öyle bir şeyler hastane falan başımdan geçti hacım.
Sen şeyi bir kapat.
Kapattım aşkım. Arkadaşlar Allah gerçekten de göstermesin. Kimseyi oralara düşürmesin ama hastane sizde yapmasın. Çok zor.
O yüzden Volkicim geçer hacım, ben neler ne acılar. Bende bir de iltihaplanma oldu ameliyat olduğum yerden. Ve ondan dolayı
Enfeksiyon kaptı.
aynen enfeksiyon kaptı. Sıkıntı bende. Hastaneden çıktığımda normal doktor bana istirahat et falan dedi. Hareket yapma fazla. Ben de gençim moruk, ne 16-17 yaşındayım.
Ha. Senin yaşlarda
Dışarılarda geziyorum, dolaşıyorum, hiç dikkat etmiyorum. Ondan sonra şuradan sağ tarafından hemen dikişin başlangıcından birazcık daha böyle 1-2 santim daha ileriden kopma olmuş. Dikiş oradan şey olmuş, açılmış ve orada iltihap oldu hacım.
açılmış.
Aylarca şeyle dolaştım, böyle yuvarlak bir şey buraya şuraya yapıştırıyorlar. Oradan böyle iltihap akıyor, şey yapıyor böyle.
İltihap akıyor.
Volki dikkat et hacım, dikkat et.
Vay.
Her şeyi yaşadık. Bunları yaşamak istemiyorsan doktorlar ne diyorsa onu yap.
Vallahi Volkan, o yönden ben kendime gerçekten çok dikkat ediyorum ve doktorların var ya, bir dediğini iki etmiyorlar.
Gerçekten.
Her dediklerini yapıyorum. Sadece o diz ameliyatında orada iki çocuk vardı. Küçüklerdi, orada mecbur ayağa kalkmam lazımdı. Ama yine de çok dikkat ettim yani.
Arda bugün Asiatisch gömdüm ya. Noodle. Tembeldim hacım, bir şey yapmadım. Ne yapalım? Öyle geçiştirdik. Sen ne yaptın hacım? Sen ne gömdün?
Kitty öğretmen mi?
Kedi, sen öğretmen miydin?
Öğretmen olmak biraz zor ama iyi İngilizce öğretmeni.
Köksal. Hacım futbolla hiç alakamız olmaz. Tam yanlış yerdesin. Gerçekten de. Hiç futbolla bizim... Volki, hikayelerimi dinledin mi moruk? Başımdan geçenleri. Bak inanmıyorsan gösterebilirim yani. Göstereyim mi lan ameliyatlı yerimi?
Oo. Yok be. Nine.
Daha hacım. Bu böyle gidiyor daha.
Wow, ben onu ilk gördüğümde geliyor bir de gidiyor, geliyor bir de bana şey, beni kandırıyor.
One pack. Ne dedim biliyor? <laughs>
Kavgaya karışmış da bıçaklanmış da.
Dedim kavga yaptık dedim. Adam bıçakladı dedim. Ondan sonra kendini tutamadı, bir de kurşunladı dedim.
Yo, o kurşunlamayı hatırlamıyorum da bıçaklamayı hatırlıyorum.
Bilmiyor ki. Ama gerçekten de çocuklar dikkat edin. Bak bendeki bu hastalık muhtemelen Türkiye'de birçok insanda, gençte, çocukta var. Yani bizim yaşadığımız ülkelerde, Karadeniz, Akdeniz ülkelerinde bunlardan insanlarda %70 oluyor. Bak yerlerden hiçbir şey alıp yemeyin yıkamadan etmeden. Bunlara geliyor kedi köpek, kedi köpek yalıyor, ne bileyim üzerine işiyor, şey yapıyor.
Pestiside.
Bak bende bir tane şey kurdu vardı. Bu bant kurdu diyorlar. Bant diyorlar ya onlara.
Ne diyorlar? Solucan ya. Solucan gibi oluyor.
Solucan gibi bir şey ama bu kedi ve köpeklerde bulunan çok tehlikeli bir solucan. Mikrotik yani küçük küçükler, yani bildiğimiz yoğurdaki solucan değil.
Rüzgar.
Mikroskopla görken solucanlardan ve kana karıştığı zaman hacım bittin, öldün yani, zehirlendin.
Sen bir onu ausmachen yapsana. Ben o tarafa geçeyim. Oradan rüzgar şey yapmasın, vurmasın fazla.
Ama her yerden esiyor rüzgar.
Nein, warte. Hast du aus? Genau, okay.
Hacım bak adam şeye, ona Echinococcus diyorlar. Türkiye'de ve Yunanistan, İspanya, İtalya, yani bütün Akdeniz ülkelerinde mevcut. Köpekler hayatın içinde insanlar mesela çocukken hiç şey yapmıyorsun. Kediyle köpekle oynuyorsun. Elini falan yıkamadan ağzına bir şeyler götürüyorsun. Yemek yiyorsun.
Genau der.
Ama tak hemen hastalık geçiyor hacım. Hiç şansın yok. Kimi bak her yerde çıkabiliyor. Benim şansım beynimde falan çıkmadı. Ya da öyle tam şey can alıcı noktalarda çıkmadı. Benim tam kalbimle karaciğerin atar damarının ortasında bitmiş. Tam ortada bitti ve onu şey yapamadılar. Doktorlar ameliyat sırasında alamadılar.
Hmm.
Çünkü damarlar şey yapar diye. Zede görür diye. Zedelenir.
Zedelenir diye.
Aynen. Ondan sonra hacım geri kapatmışlar almadan. İlaçla tedavi ettiler. Ya 6 ay falan sürdü tedavi. Ben de hatta 3 ay sonra iyileştim, güzel oldum. Ondan sonra işte ek tedavilerle ilerlettik de. Benim arkadaşım Nazmi ondaki ciğerdeydi, akciğerlerinde. Akciğerlerindeydi ve o ondaki kist patladı. O çok ağır haplarla kendini zor kurtardı. Valla yoksa Tahtalı köyü bollayacaktı. Vay kardeşim.
Ya. Neyse. Bundan geçmiş gitmiş olsun.
Öyle bir atlattık hacım. Olay bir şey mide zehirlenmesiyle başladı. O tetikledi olayı. Ve onun şeysinden sonra buldular. Bendeki o kisi. Hacım dövüş mü yapmadım? Tekvandoya gidiyordum o zamanlar. Ki antrenman sırasında yani tekmeler, yumruklar havada uçuşuyor. Karnın her tarafına moruk alıyorsun, darbe alıyorsun. Acayipti. Doktor diyor lan diyor, dua et ki diyor seni böyle patlatmadılar diyor. Tekmelediklerinde, kavga yaptığında filan diyor. Vallahi dedim nasip kısmet hacım. Öldüren Allah öldürmüyor. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Ya
<coughs>
mide zehirlenmesini bilmiyorum ki insanlar şey kapalı, yine bir şeyler oldu.
O! Sayılar hep düşüyor ya. Niye?
Keşfetimiz kapalı, bilmiyorum.
Niye Köksal falan geldi?
Mide zehirlenmesinden hacım bak yazdı böyle tam izin zamanı. Bizimkiler Türkiye'ye gittiler. Ben işlerimden dolayı gidemedim. Neyse bunlar geldiler, ekmek falan getiriyorlar, şey yapıyorlar. İşte izinden getirince ne getirirler. Neyse abi ekmek ne olduysa yufka şey yapmış, bozulmuş. Ben hiç farkına varmadım. Bir tane peynir, küp peyniriyle dürüp yedim böyle o gün.
O!
Akşam, bir de akşamüstü yatmadan önceydi o zamanlar. Hatırladığım kadarıyla.
Toplu kişi bu. <chuckles>
Ya arkadaş gecenin bir vakti böyle 2.30-3'e doğru bir kalktım. Karnım böyle davul gibi olmuş. Ama ne biçim böyle kıvranıyorum.
Hımm.
Acayip kıvranıyorum. Ne biçim böyle benim karnımı bıçaklıyorlarmış gibi geliyor. O şeyde. Ondan sonra acım dayanamadım, gittim böyle dolaptan bir tane yoğurt falan bir şeyler yedim. Yatmaya denedim, kıvranıyorum böyle, ayaklarımı falan çekmeye başladım artık. Edemedim, hastaneye gittim. Vallahi orada dediler ki sen dediler bir şey yedin, o zehirliydi, o ondan dolayı şey yapmamız lazım. O gün bana 5-6 litre şey vurdular. İnfüzyon.
O! Bayağı.
Acayip. Direkt hepsini yıkadılar böyle vücudumu. Bütün zehirlenme. O gün çıkamadım işte.
Evet.
Hatta yok çıktım o gün. 12'yi geçiyordu hatta öğleden sonra.
Biz bu 6'yı geçemiyoruz niyeyse. 3'e düşüyor, 6'ya çıkıyor. 3'e düşüyor, 6'ya çıkıyor.
Ya enteresan konulardan bahsetmiyoruz muhtemelen.
Ekonomi nasıl ekonomi?
<laughs>
<chuckles> Hemen gelirler. <laughs>
Affedersiniz. Almanya Türkiye'yi kıskanıyormuş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ya burada bir gurbetçilerin kuru bir düzenleri var. Artık Türkiye'ye gelirler mi? Öyle gurbetten sallıyorlar bu Almancılar.
<laughs>
Gene 3'e düştü.
Ja, da ist irgendwas.
Da ist wieder so ein Spam drinne. Guck mal, da kam zuerst jemanden, aber und danach wurde das vielleicht gespammt oder blockiert oder gemeldet.
Hm.
Ja, melden. Vielleicht hat jemand gemeldet oder so.
Bestimmt, bestimmt. Bir gün bir günü tutmuyor. So. Ha, yorumlar da.
Bak şimdi 5.
İnsanlara eski yerler. Dedik. Kurdular. Şöyle. Birazcık daha geri.
Yok yok, keşfet yine kapanmış.
Değil mi? Ya.
Yükselmiyor.
15 falan görmedim ben hiç.
6'dan yukarıya çıkmıyor. Ah, şimdi bak 2'ye düştü hatta. Sadece abonen.
YouTube'da bizden kafa buluyor vallahi.
Vallahi bak bana bildirim gelmiyor, şey yapmıyor kaç zamandır. Volki şimdi ne örüyor? Geh mal raus und mal rein. Versuch mal.
Meinst du?
Mach mal.